Selam arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün spoonful tarifiyle karşınıza geliyorum. Harika bir tarif. Hemen başlayalım. Öncelikle 4 su bardağı sütümü ekleyeceğim. 1 su bardağı toz şeker, 2 yemek kaşığı un, 2 yemek kaşığı da nişasta ekliyorum. Nişasta mısır veya buğday fark etmez. İyice çırpalım. Hemen kıvam alır zaten. Tamamen kıvamını aldı. Kaseme aldım. Streç koyacağım kabuklanmasın diye. Soğumasını bekleyelim. Soğuyan muhallebimizin üstüne alıyoruz. Yarım paket krema ekliyoruz. Bir tane yumurta sarısını ekliyoruz. Ve bir paket de vanilya ekliyoruz. Hepsini bir arada karıştırıyoruz. Beyaz çikolata ekliyoruz. Kıvamı çok güzel oldu. Kekimizi tepsimizin altına yayıyoruz. Muhallebimizi üstüne döküyoruz. İyice sallayalım, bütün her yeri sabit dursun. Çikolata sosumuz için bir su bardağı süt ekliyorum. Bir paket çikolata sosumu ekliyorum. İyice karıştırıyoruz. Bir avuç da bitter çikolata ekliyorum.
Kıvam harika. Yarım pakette krema ekliyorum. Kıvam mükemmel oldu. Tamamlanan çikolatamızı da üzerine ekliyoruz. Spoonful tatlımız tamamlandı. Bir de tadım aşaması yapalım. Herkese afiyet olsun. YouTube kanalımı takip edip beğeni yorum atarsanız çok sevineceğim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sevgiyle kalın.